Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açacağız. Bir tek kupa yolunda Jessie'ye kadar biriktirdim. 659 kupa. Bir tane büyük kutu var. Brawl Pass'i de 35. kademeye kadar çıkardım. Kaç karakter çıkacak onu bence 6 karakter çıkar. Siz de istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Burada da 6 karakteri var. İsterseniz çok konuşmadan başlayalım. İlk kupa yolundan başlayacağım. Boss savaşını aldık. Shelly'e verelim. Küçük kutu boş çıktı. Ve ilk karakterimiz Jessie. Hızlı hızlı alıyorum. Ve son kupa yolu bitti. Kupa yolundan bir tek Jessie çıktı. Burada kırmızı ejderha Jessie gelmişti. Onu da aldım. Şimdi Brawl Pass'a başlayabilirim. Bu boş. 60 altın gelmedi. 46 dedi. Bir şey çıkıyor. El Primo. El Primo çıktı arkadaşlar. Küçük kutu çıkmadı. Bu mega kutudan bekliyorum. Lütfen çıksın. Çıktı mı? Yok, çıkmamış. Bunu da şey diye veriyorum. Küçük kutu, bu da boş. Ve Penny geliyor. Üçüncü karakterimiz oldu. Şimdi bir tane daha küçük kutu. Küçük kutulardan hiçbir şey çıkmadı şu kadar. 102 altın ne ya? Mega kutudan yine çıkmadı. Bir tek büyük kutudan çıktı şimdiye kadar.
Bir büyük kutuda sadece 2 karakter çıktı Brawl Pass'ten. Ve 3 karakter daha. Ve Piper çıktı arkadaşlar. Piper çıktı. Destansı savaşçı çıktı. Buradan da geliyor. Rosa geldi. Tamam. Bunlar da gelecek zaten. Bunu da Piper'a vereyim. Madem çıktı ona vereyim. Bundan çıkmadı. Bir mega kutuda 6 yazdı. Ne geliyor? Carl geldi. Süper Ender Savaşçı bir tane daha. Evet. Son 3 şey kaldı. Onları da alayım. 41'de de hayır. Çıkmadı. Ve 20 elmasımızı da aldık. Evet, benim dediğim gibi 6 savaşçı çıktı. Arkadaşlar bir tane de maç atıp videoyu bitireceğim. Piper madem çıktı destansı, onunla bir tur atacağım çift hesaplaşma modunda. Yanıma Jackie geldi. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hepinize görüşürüz. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.